Dedim ki Allah Allah, bir albüm ben on dokuz tane yaptım, bir yere gelemedim de. Bu bir albümden nereye gelir dedim ben. Ama hatun iyi okumuş abi. Bir de hep de kendi besteleri. Anladın mı? Dedim ki, bana dedi ki ya Şevket Hoca ben dedi patlar mıyım? Sen zaten patlamışsın dedim anam. Vallahi ne olacak hiç bilmiyorum, sonumuz hayır olsun dedim ben. Ve her çıktığım programı da onu getiriyorum. Vallahi billahi. Gönlü güzel. Bırak kendisi çirkin olsun. Önemli değil. Ama çirkin de değil ha. Türkan Şoray gibi karı Allah çarpsın. Vallahi. Yani e, ama e, gönlü güzel bir insan. Evet. Allah bu yolda. Hele bir de anası var. Anası var ya. Şey, eski artistlerden Suzan Avcı. Vallahi bir Suzan Avcı gibi karı. Vallahi billahi. Evet. Hayriye.
Yıldız.
Evet. Geliyor. Gel bakayım gel. O ne lan? Hala koçum.
Hey hey, Konyalı benim elli direm pırasam, pırasam. Üç gün yapsam Konyalı'yı arasam, of of Konyalım yürü, yürü yavrum yürü, fistanını sürü. Şimdi de buradan geçti Konyalı'nın biri. Yürü yavrum yürü, fistanını sürü. Şimdi de geçti buradan Konyalı'nın biri. Hey hey, Konyalı benim elli direm yoğurdum, yoğurdum. Konyalı'dan ben bir oğlan doğurdum. Oh oh Konyalım yürü, yürü yavrum yürü, fistanını sürü. Şimdi de buradan geçti Konyalı'nın biri. Yürü yavrum yürü, fistanını sürü. Şimdi de geçti buradan Konyalı'nın biri.
Hey hey, Konyalı benim elli dirhem bulgurum, bulgurum. Konyalı'nın taşlarına vurgunum, of of Konyalım yürü. Yürü yavrum yürü, fistanını sürü. Şimdi de buradan geçti Konyalı'nın biri. Yürü yavrum yürü, fistanını sürü. Şimdi de geçti buradan Konyalı'nın biri. Hey hey, Konyalı benim elli dirhem pastırmam, pastırmam. Konyalı'dan başkasına bastırmam. Vay vay Konyalım yürü. Yürü yavrum yürü, fistanını sürü. Şimdi de buradan geçti Konyalı'nın biri. Yürü yavrum yürü, fistanını sürü. Şimdi de geçti buradan Konyalı'nın biri.
Süper süper, hoş geldin canım arkadaşım, iyi ki geldin.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Bu arada bir şey rica edeceğim.
Evet.
Ya Allah aşkına biri durdursun.
Geliyor mu?
Tabii ki geliyor, biri durdursun. Bitti bitti. Hayır yani şu hareketi bir daha rica ediyorum. Biterken şöyle bir şeyler yapıyorsun ya. <laughs> Ay süper yakıştırıyorum sana onu ya.
Değişik bir şey. Ay çok e, teşekkür ederim, beni konuk ettiniz. Ve de bu enerji, bu pozitif enerji nereden buluyorsunuz böyle? Bu nedir?
Bu tacı nereden aldın?
Ben Elizabeth Taylor.
<laughs> Ay yakışır.
Vallahi çok pahalıya benziyor.
Evet. Sizin için.
Benim hatun da alayım bundan.
Tabii, tabii ki ona, ona daha güzel, daha değerli.
Sultanahmet'te, Sultanahmet'te falan var mı bundan?
Yok canım, olur mu?
Yani.
Çok güzel böyle mağazalardan şey yapılıyor.
Şöyle şöyle alayım size. Şöyle alayım size.
Evet, evet çok güzel.
Kesinlikle o iki kelimeyi söylemeyeceksiniz.
Söylemeyeceğim mi? Tamam, söylemeyeceğim.
Söylemeyeceksiniz.
Efendim nereden geliyorsunuz?
Vallahi nereden giriyorum? Ee, sevgili...
Evet, hayır yok yani.
<laughs> Şimdi evet hayır yapıyorsak çok zor. Ben hemen evet ya da hayır derim.
Vallahi.
Gerçekten.
Adınız Hayriye değil mi?
Evet Hayri, yalnız üstadım, üstadım çok güzel şeyler söylediniz.
Kaybettim. <laughs> Evet, hoş geldin.
Gerçekten onur duydum, şeref duydum. Ee, burada olmaktan çok mutluyum. Canlar T V gerçekten bizi ağırlamış Şevket Doğan, Elif Doğan. Ee, çok teşekkür ediyorum onlara. Ekran başındaki sevgili izleyenlerimiz, buradaki konuklarımız, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz ama çok